O sen kimsin lan? Lan gel lan buraya, topumu çalma. Oo, adam kaç. Sen de yavaşsın lan sen de. <laughs> Çaldı. <laughs> Ya üf. Bana ne kardeşim. 1 liralık toptu zaten.
Muhammed nerede?
Ne bileyim oğlum.
Merhaba arkadaşlar, bugün Muhammed'i yakalayacağız.
Lan gel lan buraya. Yakalarım oğlum seni. Lan. Lan gelsene lan sen de. Lan gel lan buraya ya. Pisicik.
Merhaba arkadaşlar, bugün Muhammed'i yakalayacağız.
Sus lan.
Susmayacağım.
Bak vururum.
Susmayacağım ama.
Öl. Ağzım geliyor bu arada. Aa, yakalayamaz ki. Aa, yakalayamaz ki. Aa.
Muhammed burada. Beni çekme oradan.
Çekerim lan, git.
Yüzümü göremeyecek kimse.
Evet kardeşim. Lan Muhammed nerede?
Nereye gidiyoruz oğlum?
Lan Muhammed nereye? Gel lan buraya. Oğlum gel, tamam şaka artık gel.
Beni zaten ben çekiyor mu?
Evet. Top oynuyor, oynayamıyor. <laughs> Gel buraya gel gel. Buraya gelsene oğlum. <laughs> Gelmiyorum lan deyişine bak.
Arkadaşlar 1000 liralık defans.
1000 liralık defans değil oğlum o.
Teslim oluyorum lan.
Lan de. Topu kontrol edemiyorum. 2 dakikadır mı ya?
Top kontrol edemeyen Deniz tipi.
Hah, gitti. Lan de hadi lan.
Bir topu bile kontrol.
E peki kim var evde?
Babaannem var.
Topu ver topu.
Aa üstüm hocam faul. Hocam.
Hırsız senin gitmen gerekmiyor mu?
Evet. Gidiyorum ben.
Git. Evet arkadaşlar ben bir... Sen git lan. Neyse arkadaşlar ben bir yukarı çıkıp geleceğim. Yukarı çıkınca göstereceğim.
Ben böyle yapacağım Muhammed de yaptım.
Ya başlatma. Evet arkadaşlar geldim. Yağız hadi gelin birazcık dolaşak ya, evi gösterelim. Bu kedisi Yağız. Yağız arkadaşımın kedisi. Ben gideyim bir. Oh. Gideyim bir ben. Yağız evini tanıt bana tamam. Yağız evini tanıt tamam.
Şimdi burada salon var.
Lan sen ne yapıyorsun lan burada? Lan sen ne yapıyorsun lan burada?
Hırsız var.
Gel buraya.
Arkadaşlar hırsız var evde.
Arkadaşlar hırsız.
Arkadaşlar hırsız var evde.
Arkadaşlar hırsız. Arkadaşlar.
Arkadaşlar hırsız yakalayacağım.
Lan sen de o tarafta gelsene. Lan gel lan buraya. Yakaladım.
Yakalamadık.
Lan adam.
Yakalayacağız.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Bırakın Yakaladık arkadaşlar.
Yakaladım.
Arkadaşlar yakaladık.
Evet arkadaşlar yakaladık. Hayırdır lan sen niye geldin lan bizim eve? Söyle. Lan tablet düşürdün.
Arkadaşlar kaçıyor. Beni yakalayamazsınız.
Kaçma. Lan.
Vay yakaladım.
Yakaladım.
Yeah!
Yapma oğlum öyle.
Aa bıçak kendime.
Sonunda. <laughs> Hadi hadi. Lan da yeter be. Evi soydun ha tamam.
Hayır bırakmam lan bunları.
Lan tamam bırak ev.
Bırakın. Bırakın lan.
Evet. Niye? Niye böyle hırsız evimizi çaydın?
Tamam lan.
Evimizi niye soydun? Evimizi niye soydun?
Hayır. Hırsız kaçıyor.
Evimizi niye soydun? Evimizi niye soydun? Evimizi soyuyor çocuk.
Gelme lan.
Kanka gerçek vurma.
Gelme lan buraya. Sumo!
Yapma.
Aa!
Kafa.
Kulağım.
Çocuk kafasını vurdu senin yüzünden. Adam gitti ya. Biz bunu soruşturacaktık ya.
Sorusu. Ne yapacaktık? Soğumuyor. Dur lan. Dur şey değil.
Evet arkadaşlar.
Muhammed yüzünü kapat.
Ya sus lan. Evet arkadaşlar Muhammed'le arkadaş olduk lan. Ne yapıyor hala? Evimi soyacaksın hala.
Seni deney yapacağım senin üzerine.
Hadi git lan.
Öl lan!
Yağız beni kurtardı. Yağız kurtarıcım. Yağız seni çok seviyorum. Ne oldu lan? Lan.
Hemen onu yere bırak.
Aa, adam öldü. Dur be. Lan oğlum adam öldü lan.
Zaten öldü deney yapayım biraz. Gözlüğünü de çıkartayım da biraz şey olsun. Gözlük de bayağı pahalıymış lan, elmastan mı yapıldı lan bu? Hangi gözlük lan giyiyorsun sen ya, Allah Allah, bunu da alayım da işe yarar ya. Şunu da alayım, işe yarar, kendimi kurşun.
Çık git lan. Çık git lan.
Düşük.
Ne vuruyorsun lan? Öldü. Bom!
Gerçek attı oğlum. Deniz iyi misin? Ha?
İyi misin?
Lan git lan! Arkadaşlar yaralandım arkadaşlar. Uzun bir kavga geçiyor arkadaşlar. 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 Öldü.
Bom! Patladım. <laughs> Öldü o da.